Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yastıklardan kocaman bir kale yapacağız. Bakalım ne kadar kolay olacak. Hazır mısınız?
Evet.
O zaman hadi başlayalım. Önce minderleri toplayalım. Sonra da kalemizi kuralım. Hadi minderleri toplayalım. Topla Ömer, sen buradakileri topla.
Bu yastık mı?
Ha ha, hepsini koy yere.
Neresi bu?
Yastıkların hepsini yere koy. Koş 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 koş.
Ha.
Evet, koy hepsini yere, kale yapacağız.
Şöyle mi?
Evet, koy.
Kale yapalım. Hepsini birden getirdim.
Evet. Tamam.
Tane bir kale yapacağız. Şunu da.
Hadi getir bakalım. Getir getir. İlk önce ortaya koy, sonra yapalım.
Şunu da.
Ortaya koy, ortaya.
He. Bu kadar vardı yastık.
Hı hı. Bak Asel getirdi.
Nerede koyacağız?
Hı.
Buraya.
Tamam.
Ah işte buraya.
Hadi bakalım nasıl güzel bir kale yapalım. Hadi.
Çok mu? Çok mu büyük?
Büyük olsun, evet.
Küçük yastık.
Evet.
Buraya da şuraya koyalım. Aa, düştü. Neyse bu çok zor. Bu çok zor küçük. Ee,
Peki kim kule yapacak, kim kapıyı yapacak?
ben, ben,
Tamam, o zaman sen e, kuleyi yap, Ömer de kapıyı yapsın.
ben, ben kapıyı yaparım.
Ömer kapıyı yapsın, o küçük ya, sen kuleyi yap.
Ay, çok ağır. Hemen kule. Biraz çok ağır. Anne çok ağır. Dur ben koyayım. E yok.
Ama olmadı böyle.
Bu çok. Ee, bir tane eksik.
Onları da alabilirsin. Al onları da.
Bir tane de küçük. Bir tane de bunu. Aa, aa çok ağır. E bu yetmez.
Bu kule gibi olmadı biraz.
Evet biraz küçük yapalım o zaman.
Evet, küçük yapın biraz.
Biraz küçük.
Olmaz böyle.
Ben tam yaparım. Sen üstüne.
Tamam, hadi Asel, seni izliyoruz. Yap.
Şunu da üstüne. Şunları şöyle koyalım. Şurada biraz da yorgan.
Hmm, kulenin kule için.
Biraz da yorgan.
Değil mi? Bak kule kule yapıyor Asel.
Şimdi diğer tarafa da.
Tamam. Onu da alabilirsin.
Şunu şaşmak arkadaşlar. Bak yorganın yanına. Dur dur.
Aa, aa, aa. Elim. Yapamıyorum. Şimdi şöyle çevireyim.
Onu da çevirecek.
Aa.
Hmm, evet.
Bunu,
Gerçekten güzel olacak.
bu tişörtü nerede? Diğer tarafa da koyayım.
Ona gerek yok. Orası kapı olsun bence.
Pencere.
Evet, kapı olsun orası.
Şimdi örtüyü saralım.
Evet. Ya. <laughs>
<laughs>
Ömer sen de kulenin kapısını yap.
Nerede?
Minderlerle kapı yap.
Hani duramıyorum.
Bak şu büyük minderler var ya, onlarla kapı yap.
Bunu mu?
Evet. Hayır hayır, büyük minderler.
Hadi dur.
Bak orada koltuğa yaslamışsın.
Bunu mu?
Evet.
Şu, şu işte.
Evet.
Büyük.
Evet.
Hadi koyacağız. Aa işte.
Ben de yardım edeyim sana.
Burası. Aa işte yani kocaman bu.
Biraz daha çek orayı. Evet.
İşte.
Şimdi buraya da kapı yapalım.
Ne?
Böyle yapalım bak, kapısını böyle. Şöyle düz koy.
Ben yap.
Hayır hayır, düz koy.
Biraz da
Böyle. Böyle. Bir tane daha minder üstüne koy.
nerede koyacağız? Burası.
Bir tane daha koy üstüne minder.
İşte burası.
Şimdi kapının diğer tarafını da yap. Diğer tarafına şurayı da koy.
Ve yoruldum.
Biraz daha bu tarafa getir.
Biraz ne yoruması?
Tamam, güzel oldu, evet.
Biraz da ne yapacağız?
Evet bak oldu, güzel oldu.
Nerede koyacağız?
Şimdi bana kulenizi tanıtır mısınız?
Ne? Bu el kalesi.
Tamam. Burası kapısı.
Hı hı.
İçerisi.
Evet.
O zaman hadi kulenin içinde biraz oynayalım. Ama bu kule değil, kaleydi. Kalenin içinde biraz oynayalım. Sonra videomuzu kapatalım.
Durun ben bir şey yapacağım. Şunu bir düzelteyim. Aa, oyuncaklar.
Oyuncaklar geliyor.
Bip bip geliyor. Hepsi geliyor.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ayna nerede?
Sizce kalemizin en güzel yeri neresi oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda neler yapalım? Labirent mi, dev yatak mı, yoksa yeni bir kale mi?
Hayır, hayır, hayır.
Görüşürüz.
Görüşürüz.